Benim tatlı köpeğim Rıfkı. Seninle geçirdiğimiz güzel günleri hiç unutmayacağım. Seni şimdiden çok özledim. Keşke şu anda yanımda olsaydın da eskisi gibi mutlu olsaydık. Seninle o kadar mutluyduk ki tekrar o güzel günlere geri dönmek için her şeyimi verirdim. Hatta hatırlıyor musun, bir kere birlikte dönme dolaba binmiştik. Sen çok korkuyordun ama sırf ben istedim diye binmiştin. Ama o güzel günler geride kaldı. Aldılar seni benim elimden. İntikamını alacağım, merak etme. Seni öldüren o adamı öldüreceğim. Merak etme oğlum. Bu gece hazırlıklara başlıyorum. Gece oldu. Artık eve gideyim. Yarın sabah o adamı bulmaya gideceğim.
Efekan, Rıfkı'nın intikamını alacağız.
Köpek çetesi, bana yardım edecek misiniz?
Tabii ki senin yanındayız.
Rıfkı bizim de dostumuzdu. Ona bunu yapanlardan intikam alacağız tabii ki.
O zaman yarın sabah yola çıkalım. Gidelim o kötü mafyayı bulalım.
Yarın değil Efekan, bu gece yola çıkacağız. Sen de bizimle gel.
Ama evden çıkmam zor olur. Babam izin vermez gece dışarı çıkmaya.
Sen de balkondan gel o zaman yanımıza. Seni burada bekliyoruz. Balkondan inip yanımıza gelirsin.
Tamam o zaman ben bizimkileri bir şekilde atlatırım, merak etmeyin. Hadi az sonra görüşürüz.
Efekan neredesin oğlum sen ya, merak ettik. Sabahtan beri evde yoksun.
Rıfkı'nın mezarındaydım baba.
Efekan gel kardeşim, oturalım biraz televizyon izleyelim.
İstemiyorum, ben yorgunum, uyumaya gidiyorum.
Tamam Efekan, iyi geceler sana oğlum.
Sakın beni odamda rahatsız etmeyin. Çok uykum var. İyi geceler hepinize.
Öf ya, ne olacak bu çocuğun hali?
Babacım zaman içinde alışır, merak etme. Şimdi odasında uyusun.
Evet doğru söylüyorsun Ali. Rıfkı'nın yokluğuna zaman içinde alışacak.
Evet, işte geldim. Şu anda bizimkiler beni uyuyor olarak biliyor. Ama ben intikam almaya gideceğim. Hadi bakalım, şimdi hazırlanma zamanı. Heh, işte burada, buldum. Evet, artık hazırım. Şurada bir de silahım olacaktı. Onu da alıp artık gidebilirim.
Nerede kaldı bu Efekan? Gelmeyecek mi acaba?
Gelir patron az sonra. Biraz daha bekleyelim.
Heh, evet, silahı da buldum. Kuş lastiğim ve artık hazırım.
Efekan gelmeyecek gibi beyler. Gidelim artık biz.
Evet, belki de evdekiler müsaade etmiyordur.
Neyse, yapacak bir şey yok. Rıfkı'nın intikamını biz alırız.
Hayır köpek çetesi, bensiz hiçbir yere gidemezsiniz. Geliyorum. İşte geldim, hazırım, gidebiliriz artık.
Efekan, bir an gelmeyeceksin sandık.
Bizimkileri atlatmak kolay olmadı. Onlara odada uyuduğumu söyledim.
Ama odaya girerlerse senin odada olmadığını görürler.
Merak etmeyin, çok yorgun olduğumu ve beni rahatsız etmemelerini söyledim. Odaya girmezler yani.
Hadi o zaman artık gidebiliriz.
Evet dostlarım, hadi gidelim şu kötü mafyayı bulalım. Rıfkı'ya yaptıklarının hesabını soracağız ona. Bu gece o adamın işi bitti.
Çok yolumuz var. Diğer şehre hızlıca ulaşmamız gerekiyor.
Ben bu öfkeyle koşa koşa giderim, merak etmeyin. Hadi köpek çetesi hadi. İşte geldik. Oradalar, görüyor musunuz? Ama çok kalabalıklar, plan yapmamız lazım. Ve onların da köpekleri var. İçeri sızmamız çok zor. Onların köpekleri biraz yaklaşsak bile bizim kokumuzu alabilirler.
Evet efekan, bu yüzden ayrılmamız gerekiyor. Biz dışarıdakileri hallederiz.
Ben de içerideki Rıfkı'yı öldüren şu adamı hallederim.
Emin misin efekan? Bak adamın silahı olabilir.
Onun silahı varsa benim de kuş lastiğim var. Zaten adam içeride uyuyor. Baksana buradan gözüküyor.
Ama efekan, onun da köpeği var, görmüyor musun? Seni paramparça yapar. Burada biraz daha bekleyelim. Belki adam uyuduğu için köpeği de yanında uyumaya başlar.
Evet, patron doğru söylüyor. Genelde biz köpekler sahibimiz uyuduğunda uyumaya başlarız.
İyi de neden? Sahibi uyuduğu için neden uyusun ki?
Çünkü köpekler sahibinin güvende olduğunu bilince uyumaya başlar. Yani sahibi uyuyorsa büyük ihtimal az sonra köpeği de uyur.
Evet, paşa doğru söylüyor. Bu konuda haklı. Biraz bekleyelim.
İyi tamam o zaman. Zaten yerlerini bulduk. Biraz beklemekten zarar gelmez.
Az sonra uyuyacak eminim. Kendimden biliyorum. İşte bak gördün mü, yattı.
Evet dediğin gibi gerçekten yattı, uyumaya başladı.
Hadi hadi şimdi girebiliriz. Onlar içeride uyurken biz dışarıdakilerin işini bitiririz.
Efekan, biz dışarıdakilerin işini bitirirken sen aradan sıyrılıp içeri gir.
Tamamdır. Hadi o zaman köpek çetesi, siz önden gidin. Ben bu tarafta sizi bekliyorum. Hızlı olun.
Tamam efekan, sen de dikkatli ol.
Hadi ben gidiyorum. Şu öndekini peşime takacağım.
Hı, ne oluyor? Dur oğlum dur. Çekiştirme, dur oğlum.
Hadi köpek çetesi saldırın!
Olamaz, bu köpekler nereden çıktı?
Evet güzel. Ben de uzaktan birkaç tanesini indireyim bari.
Köpeklere saldırın!
Aa, yardım edin.
Evet. Al bakalım bunu.
Hı, ne oluyor?
Gel gel, sıra sende.
Dostum iyi misin?
Evet işte bu. Şimdi içeri girebilirim. Köpek çetesi, sakın o köpekleri bırakmayın. Giriyorum içeri. İşte geldim. Rıfkı'nın intikamını alacağım demiştim. Ve bunu yapacağım. Sen hala uyumaya devam et. Bu kadar ses oldu, hala mışıl mışıl uyuyorlar.
Dostlarım dayanın, geliyorum. İyi misiniz?
Süpersiniz köpek çetesi. Güzel iş başardınız. Köpeklerin hepsi yerde. Ve sahiplerinin hepsi de baygın durumda. Efekan'ın yanına gidelim hadi. Çabuk çabuk giriyoruz içeri.
Patron, beni de bekleyin.
Gelin köpek çetesi gelin. Bunlar hala uyuyor.
Geldik efekan.
Olamaz, köpek uyandı.
Hı, ne oluyor burada?
Uzak durun, öldürürüm hepinizi.
Ee, sen de bir sus be! İşte bu be, başardık!
Efekan, bu mafya öldü mü? Yoksa hala yaşıyor mu?
Hayır, bayılmıştır. Kuş lastiğim güçlüdür ama öldürmez. Sadece bayıltır yani. Ne yapacağız şimdi bu adama? Az sonra ayılır.
Yapacağımız şey basit efekan. Sen o işi bize bırak. Köpek çetesi, şimdi bu adamı mekana götürüyoruz.
Patron, sen de aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Evet, işe yaramazın biri zaten.
Patron, peki bu işe yarar mı? Bunun kalbini Rıfkı'ya verirsek Rıfkı hayata geri dönebilir mi?
Biz buraya bu adamı parçalamaya geldik. Yani öldürmeye geldik. Ve bu işin geriye dönüşü yok. Köpek çetesinin ne kadar ciddi olduğunu herkes bilecek.
Yani kalbini söküp Rıfkı'ya mı takacağız?
Evet, bu işe yaramasa bile en azından intikamımızı almış olacağız. O bizim dostumuz Rıfkı'yı öldürdü. Biz de onu öldüreceğiz. Şimdi hazırsanız şunu mekana taşıyalım.
İşte artık elimizdesin. Uyan lan uyan. Çok uyudun.
Ha, ne yapacaksınız bana?
Buna ben değil, o karar verecek.
Sen bizim dostumuzu öldürdün.
Tamam, hata yaptım. Hatamı kabul ediyorum.
Her şey keşke bu kadar kolay olsaydı. Rıfkı benim her şeyimdi. Ona acımadan ateş ettin. Ama işte artık elimizdesin.
Köpek çetesinin gerçek yüzünü göreceksin. Senin kalbini sökeceğim.
Hayır dur! Yapmayın dur!
Dostumuz öldü ama artık o da öldü. Hadi artık gidebiliriz.
Ya ben böyle bir şeyin işe yarayacağını kesinlikle düşünmüyorum. Ama bilmiyorum, içimde de bir ümit var yani. Şimdi biz bu adamın kalbini Rıfkı'ya takarsak Rıfkı canlanacak mı?
Bunu göreceğiz efekan. Şehre doğru gidiyoruz. Dediğin gibi bu belki işe yaramayabilir. Ama biz intikamımızı aldık ya. İşte o bize yeter.
Ya bu yaptığımız çok saçma. Böyle bir şeyi denemeye bile cesaret edemiyorum. Şu mezarı açabilecek var mı? Bu bir insan kalbi. İşe yaramaz ki, saçmalık bu.
Denemekten zarar gelmez. Mezarını kazıyor işte. Rıfkı da orada. Şimdi gidip o kalbi Rıfkı'nın mezarına bırakacaksın.
Hayır, bunu yapmak istemiyorum.
Hadi efekan, yap şunu artık.
Tamam, kızma. Rıfkı, üzgünüm. İşe yaramayacağını biliyorum bunun. Neden böyle bir şey yaptık ki?
En azından denedik. Ne zarar gelir ki? Biz köpek çetesiyiz. Bu tür şeylere alışığız.
Saçmalıktı bu. Bu mezarı hiç açmamalıydık. Böyle bir şeyi neden yaptım ki? Kendimi asla affetmeyeceğim.
Kendini suçlama artık. Denedik ve işe yaramadı. Oldu bitti işte. Ne var bunda?
Sizin için kolay olabilir ama ben Rıfkı'yı bu halde bile görmeye dayanamıyorum.
Neyse, biz mezarını kapatırız, merak etme. Hadi sen artık eve git.
Şimdi rüyalarıma girecek Rıfkı. Keşke yapmasaydık bunu, keşke. Üzgünüm Rıfkı, çok üzgünüm. He? O ses neydi? Rıfkı, inanmıyorum. Ama bu nasıl olur? İmkansız bu.
Oğlum seni çok özledim. Bu nasıl işe yaradı anlamıyorum. Bu imkansız bir şeydi. Nasıl oldu aklım hayalim almıyor. Rıfkı tekrardan aramızda.
Evet, imkansızdı. Sadece ufak bir dokunuş gerekiyordu. Ve bunu da sihirle ben hallettim. Efekan'ı günlerdir bu şekilde çaresiz görmek beni çok üzüyordu. Şunu unutmayın, ben her zaman buradayım. Ve yardıma ihtiyacınız olduğu anda gelirim.
Rıfkı canımın içi, seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Dur dur yapma oğlum, gıdıklanıyorum. Hadi artık eve gidelim. Bizimkiler seni görünce çok mutlu olacak.